Bir sevdada çaresiz sırılsıklam. Geçmişi sorma, yine zora koyma, beni bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan, beni bütünümle sev. Davetsiz misafirim, davetsiz misafirim. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım.
Asya bırakmış. Benim için. Benim de sana küçük bir hediyem var.
Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım.
Boş ver. Onların söyledikleri, yaptıkları hiçbir şey önemli değil.
Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım.
Sen artık bizden birisin. Sen o işaretlerle bir yere varacaksın Asya. Ben sana inanıyorum.
Oh, deli bir yaz yağmur sevda.
İskender, işaret bu. Senaryo da bu. Bizim film kendi kendine yazılıyor. İzle. Çok teşekkür ederim İskender.
Tesadüf mü nüksetti aşk ellerimde.
Pes etmeme izin vermedin ve sayende film çekimlerimiz bitti. İskender.
Damlar dolu kaçınılmaz yaz yağmuru.
Yakında günlerini göstereyim. İskender. Ne olur beni affedin. İskender'i bir daha asla göremeyeceğiz.
Çok ıslandım, üşüyorum gözlerinden.
Asla. Hadi yarışalım. Beni takip et İskender. Çok şükür geldin Asya. Yardımına ihtiyacım var. Ama onların nasıl sinsi bir örgüt olduğunu, neler yapabileceklerini bilmiyorsun İskender.
Zoraki bir sevdada çaresiz sırılsıklam.
İskender'e bir şey olmuş. Ekmek almaya gitmiş ama ondan sonra geri dönmemiş. Neredesin be İskender? İskender bir yere giderken haber verirdi.
Geçmişi sorma, yine zora koyma, beni bugünümle sev.
Kesin başına bir şey geldi. Asya dur!
Arkana bak.
Her yanım aşktan, hadi en baştan, beni bütünümle sev.
Dikkat et Asya, dikkat et. Şükürler olsun. Asya sakin ol, seni kurtaracağım, tamam mı?
Yardım et!
Sadece gözlerini kapatıp ona kadar saymanı istiyorum. Ona kadar saydığında yukarıda olacaksın, tamam mı?
Davetsiz misafirim,
Sen harikasın İskender.
davetsiz
Asya yazmış.
Nerede kaldın İskender?
misafirim.
Karşılaşma başlayacak.
Geliyoruz diyeyim de anlasın.
İçimdeki aşk
Sun sen ya.
Asya.
Duydunuz mu?
esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım.
İskender.
Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Of, deli bir yaz yağmur sevda.